Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzun konusu dörtlü flaşör arızası. Dörtlü flaşör arızası Tempra Tipo araçlarımızda genelde ne oluyor? Düğmeye bastığımız zaman basılı kalmıyor veyahut da benim aracımda yaşadığım gibi aracımızın dönüşlerde sağ ve sol tarafa sinyal verdiğimiz zaman çalışırken dörtlü düğmesine bastığımız zaman benim sağ ön ve arka taraftaki sinyallerim çalışmıyordu. Ampullerim sağlam. Dönüşlerde verdiğim zaman koldan herhangi bir sorun, sıkıntı yok ama dörtlüye bastığımız zaman çalışmıyordu. Hem bu sıkıntıyı gidermek hem de dörtlü flaşör düğmesinin şu zamanda 140 lira gibi bir fiyatı varken çok büyük bir özelliği var mı diye merak edip açtım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer ki aracınızda bu tip bir sıkıntılar varsa veyahut da bazen dörtlü flaşör arızasının şöyle bir sıkıntısı da oluyor. Ampullerimiz patlak olmadığı halde sağa ve sola sinyal verdiğimizde sanki ampul patlakmış gibi böyle hızlı hızlı sinyal verme sıkıntısı oluyor. Bu da dörtlü flaşör düğmesinden kaynaklanan bir arıza. Bunların çözümleri basit. Üstteki şapkanın tırnakları var. Bunu hafifçe buradan ve buradan yukarıya doğru kastırarak kaldırdığınız zaman işte iki tane tırnağı var. Onları kırmamaya dikkat edin. Anlattığım arızadaki dörtlü flaşör düğmesinde basıyoruz, takılı kalmıyor. Sebebi şu görmüş olduğunuz sekmanın benim şurası kırıktı. Yenisini aldım, değiştirdim. Açmışken de sizinle video paylaşmak istedim. Sekman şu şekilde. Bu ikisinin arasındaki plastik parçaya bağlı bu şekilde takılı olarak kalıyor. Eğer öyle bir sorunuz, sıkıntınız varsa büyük ihtimalle sizin de ya bu aradaki parça kırılmıştır ya da bu sekman şuradaki işlem yaptığı şöyle. Gördüğünüz gibi sekmanın ayakları burada. Buradan çıkmış. Şuradaki plastikten de kurtulmuştur. Onun için sürekli yukarı çıkıp aşağı indiğinde siz bastığınızda basılı olarak kalmıyordur. Bunun hiç açmadan da basit bir şekilde şöyle yapıp bu sekmanı buradaki parçaya oturtturmanız yeterli oluyor. Ama oldu ki harici sıkıntılarınız var. Onu düzeltmek için de şuradan çok hafif dışa doğru kastırarak tırnaktan kurtarıyorsunuz. Dikkat edin plastiğini kırmamaya. Buradan da aynı şekilde çift tırnağı var iki taraflı. Çektiğiniz zaman şöyle mekanizmamız geliyor.
Şurası üçlü, burası dörtlü tarafına gelen. Burası araçtayken sol kol, sol taraf, burası sağ taraf. Şu şekilde duruyor yani. Bu şekilde. İçerisinde böyle bir yay mekanizması var. Yayınızı kaybetmemeye çalışın. Özellikle sekmanı düşürmeyin. Burası araçtayken sol kol, sol taraf, burası sağ taraf. Şu şekilde duruyor yani. Bu şekilde. İçerisinde böyle bir yay mekanizması var. Yayınızı kaybetmemeye çalışın. Özellikle sekmanı düşürmeyin. Çok zorlayıp kırmayın. Sekmanımızın olduğu yer yuvası burası. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben internette videolara baktım. Tarif ediyorlar ama nasıl toplandığına herhangi bir tarif yok. Kesik kesik video yapmışlar. Onun için çok bir şey anlamadım. Şuraları zımparalayabilirsiniz. İç kısımları zımparalayabilirsiniz ince bir zımparayla. Buralarda zımparalarsanız dediğim gibi bir sorunlarınız varsa bunlar oksitlenmeden dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Toplaması da önce yayımızı takıyoruz. Arkasından dediğim gibi sekmana geçen kısım bu kısım sekmanın olduğu tarafa şöyle bakır tellerimizin de tam yuvasına oturduğundan emin olarak da şu şekilde bastırdığım zaman tık diye zaten o yuvasına oturuyor. Böyle. Dörtlü flaşör düğmemizin üst kapağına da bu şekilde bastırdığımız zaman tık diye oturuyor. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Saygılar.